Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix platformunda yayınlanan Coffee and Kareem filmi hakkında konuşacağız. Aksiyon, macera ve komedi türünde daha çok komedi ağırlıklı, yani beklentiniz komedi kısmından olsun. Ki zaten canımızın sıkıldığı bu dönemde gülmek ve eğlenmek daha çok ihtiyacımız olan bir konu. Aksiyon dozu da içinde biraz barındırıyor diyebiliriz. Özellikle başrolünde Hangover filmlerinden de tanıdığımız Eddie Helms'in olması komedi yönünü ortaya çıkartmış ve gerçekten komik olan kısmını da iyi taşımış diye düşünüyorum ben. Eddie Helms filmde bir başarısız bir dedektifi canlandırıyor ve sevgilisinin çocuğuyla tanışmaya giden Coffee karakterimiz, yani filmdeki adıyla Coffee karakterimiz, tanıştığı bu asi ve küfürbaz olan Kareem adlı bu çocukla beraber hiç beklemedikleri bir şekilde Detroit'te dönen bir suç örgütünün, bir suç işleyişinin içinde buluyorlar kendilerini ve bu olayı da ortaya çıkartmak için birlikte çalışmak zorunda kalıyorlar. Zaten birlikte çalışmak zorunda kalan, birbirlerinden farklı ve birbirlerinden genel olarak hoşlanmayan iki karakterin o arasında geçen diyaloglar genelde birbirlerinden kaynaklanan zıtlıktan komedi unsurları doğurur kendiliğinden. Burada da bunun üzerine gitmeye çalışmışlar daha çok. Tabi abartı yönleri ve yani sizin saçma bulabileceğiniz noktaları da var elbet ki. Ama zaten hani bu gerçekçilikten çok sizi güldürmeye çalışan bir film olduğu için bazı noktalarda da bunu başardığını söyleyebilirim. Yani zaten 1 saat 28 dakika falan gibi böyle kısa bir film. Yani çok uzun bir film de değil. Üstüne çok düşüneceğiniz veya çok vakit ayıracağınız, kafa yoracağınız bir film de değil. Yani boş zaman geçirmek için özellikle şu dönemde herkes evindeyken, evinde oturuyorken Netflix'ten açıp boş bir zamanınızı değerlendirebileceğiniz bir film olmuş. Fazla kendinizi yormadan izleyebileceğiniz. Yani Eddie Helms gerçekten komedi konusunda iyi bir oyuncu zaten. Yani burada çok üst düzey performans çıkartmamış bir Hangover kadar olmasa da ben yine de güldüğüm yerler, keyif aldığım yerler oldu. Yani Coffee and Kareem filmini özellikle şu sıralarda yeni bir film izlemek isteyen ve eğlenip gülmek isteyen arkadaşlara öneririm. Biliyorsunuz sinemalarında olmadığı bu dönemde elimizde sadece Netflix kaldı yeni bir içerik izleyebileceğimiz. Bundan da bir şekilde faydalanıyoruz bu şekilde. Benim Coffee and Kareem hakkında görüşlerim böyle. Ortalama bir film olmuş komedi yönüyle bakarsak. Siz de bu filmi izlediyseniz görüşlerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.